Sadece Milan'ın yeni bölümünden herkese merhaba. Bugün Napoli galibiyetinin ardından yapıyoruz bu yayını. O yüzden yüzler gülüyor. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Güzel bir galibiyet, Napoli galibiyeti. Liderliği tekrar devraldık. Maç eksiği bulunan Inter'in önündeyiz. Avantaj şu an yine de Inter'in elinde gibi gözükse de maç eksiğinden dolayı liderlik koltuğunda oturmaya devam ediyoruz şu an. Tekrar o koltuğu geri almış bulunmaktayız. Napoli maçına geçelim direkt. Sonra da zaten Empoli maçını konuşacağız ama Napoli maçı tabii ana gündemimiz. Napoli maçını dün akşam izlediğimizde güzel de bir oyun var mıydı yok muydu o biraz tartışılır belki ama sonuç odaklı bir oyun vardı. Doğru oyun vardı. Biraz Napoli'yi durdurmaya yönelik çıkmıştı. Napoli'yi durdurmaya çalıştı. İlk dakikalar bocası da sonra alıştı. Önde baskıya pozisyonlara da girdi. Kaçırdıkları da var. Sert de bir maçtı. Giroud sakatlıklarla uğraştı maçta, bol bol yıprandı. Küçük gerginlikler de çıktı. Gene öyle ki Theo cezalı duruma düştü zaten. Empoli maçında yok. İkinci yarıda gol geldi. Böyle zaten garip bir maçtı aslında. Böyle iki takım da tam iyi oynayamadığı denilen bir maçtı. Böyle şans golü de biraz etkili olur. Biraz da öyle bir gol geldi. Giroud'un şutunu araya girerek tamamlayan Giroud yani 1-0 öne geçirdi. Giroud'un şutunu tamamlayan Giroud dedim değil mi?
Evet.
Evet.
Yani
Calabria'nın şutunu tamamlayan Giroud Milan'ı 1-0 öne geçirdi Napoli karşısında ve bu da belki de ligin seyrini de değiştirecek dokunuşlardan biriydi. İbra sahalara geri döndü uzatma bölümünde. Bol bol gündemli bir maç bizi bekliyor. Dilerseniz direkt başlayalım. Murat, senle başlayalım. Nasıl değerlendirirsin maçın genelini?
Olivier Giroud buraya ilk geldiği zaman öyle eleştiriler oldu ama öyle bir oyuncu çıktı ki kendi kendine asist yaptı. Kendi tuttu, kendi tamamladı.
<laughs>
Şaka bir yana yani iyi oyun nedir? Bunu önce bir tanımlamak lazım. İyi oyun böyle üst atakların yapıldığı bir oyun mu yoksa doğru skorun gelmesi için oynanan bir oyun mudur? Orası biraz kişilere kalmış bir yani kişisel bir görüştür. Ama dün ben takımı çok beğendim. Yani Napoli çünkü Inter'le kıyasladığımızda Inter'e göre daha iyi bir hücum hattı olan ama savunması daha az iyi olan bir takımdı ve gerçekten Napoli'ye şans vermemek lazım. Maçtan önce konuştuğumuzda Insigne şut alanı verilmemeli, Osimhen'in koşanları kesmeliyiz demiştik. Milan bunları yaptı ve çok da iyi yaptı. Calabria biraz oynadı ama formda değildi. Yine Messias oynadı ama formda değildi. Ama geri kalan 9 kişi bence harikulade oynadı. Ama maçın adamı bir kişi seçeceksem bu kesinlikle Pioli olur. Geçen hafta Lazio çok daha iyi oynamasına rağmen Napoli 2 şutta hemen golleri atmıştı ve çok da güzel gollerdi. Pioli maçtan önce şu açıklama yapmıştı. Napoli iyi bir takım ama mükemmel bir takım yoktur. Biz onlara karşı güzel bir önlem aldık. Yarın göreceksiniz demişti. Ve ben o an içimde şunu demiştim. Hani yarın kazanırsak tekrar şampiyonluk yoluna gireriz ama kaybedersek işte o zaman Pioli'yi iyi bir eleştireceğim demiştim. Özellikle Udinese maçtaki korkaklığından sonra. Ama Pioli gerçekten haklı çıktı ve yani benim gözümde maçın adamı Pioli oldu.
Abi Milan doğru oyunla skora gitti. Belki oyun çok estetik anlamda seyir zevki vermedi. Milan veya işte o büyük takım Milan gibi bir takım oyununu veya işte Milan Napoli çok şey vaat eden Maradona'lı renk katlı dönemlerdeki gibi bir maç oynanmadı. Çok renkli maç değildi ama sonuca giden taraf Milan oldu. Napoli daha etkisiz kaldı. Milan daha etkiliydi. Yani etkili miydi? Hayır ama Napoli'den daha etkiliydi. Daha doğru işler yaptı. Sen nasıl değerlendiriyorsun dünkü oyunu?
Maçın önemi çok çok büyüktü ve iki takım da bu maçın öneminin büyüklüğünün farkında olarak sahaya çıktılar. Tam bir İtalyan savaşıydı. İtalya Ligi'ni ben bu oyunlar yüzünden seviyorum açıkçası. Yani ben futbola öyle bakıyorum. Göze sadece hoş gelmesi değil, taktik savaşını ben çok beğeniyorum. Tam bir taktik savaşıydı. İki hoca da tüm kozlarını sürdüler, her şeyi yaptılar. Belli ki hafta boyunca da ikisi de bazı çalışmalar yapmış. Fakat Milan, Salernitana ve Udinese puan kayıpları sonrası bu maçı kazanmaktan başka çaremiz yok eğer şampiyon olmak istiyorsak. O bilinçte çıktı ve çok çok iyi hazırlanmıştı. Benim beklediğimin çok çok üstündeydi. Ama ben bu gerek gruplarda gerekse bizim AC Milan Türkiye'de ve AC Milan Diyarbakır'da da arkadaşlara söyledim, bu maçı tek kazanmanın yolu tam konsantre olmaktır. Yani yoksa çok çok beraberliği kazanır. Çünkü şu an ligin en formda takımına karşı oynadık. Bunu da unutmayalım. Yani Inter değil, Milan değil şu an en formda. En formda takım Napoli'ydi son haftalarda. O Napoli'ye karşı oynadık ve tüm sakatlıkları iyileşmiş. İlk 11 ve yedekler hepsi hazır bir Napoli'ye karşı oynadık. Böyle bir zeminde Pioli bence büyük iş çıkardı. Napoli durdurmanın yolu böyle bir oyun idi. Çok ciddi bir pres yaptı. Çok agresif bir pres. Çok sert geçti oyun. 90 dakika boyunca oyundan düşmemek. Napoli Diego Armando Maradona stadında o taraftarın önünde hiç konsantrasyonun bozulmaması gerçekten bir şampiyon takım ruhu vardı. Ve şampiyonluğu sonuna kadar da hak ettiğimizi artık düşünüyorum. Yani lige çok önem vermeyen biri olarak, yani ben Şampiyonlar Ligi hayranı biriyim. Bu yıl kesinlikle ligi istiyorum ve hak ediyoruz. Eğer alamazsak da gerçekten bu oyun üzerine üzüleceğim yani. Çünkü en büyük maçların hepsini hemen kazandık, üstün geldik. Onun üzerine de şampiyon olmazsak gerçekten üzücü olacaktır.
Sanki Milan tüm takımların bir adım önünde gibi geliyor bana bu saatten sonra. Çünkü İtalya'da da bu hava artık var. Ve İbrahimovic de eğer daha sağlam dönerse, böyle bir ciddi bir sakatlığı olmazsa İbrahimovic de bu saatten sonra bırakmaz diye düşünüyorum. Takım hepsi çok konsantre. İnşallah böyle devam ederiz Mert Hocam. Maçı da çok beğendim. Yani ben hiç sadece göze hoş gelme yönüne bakmıyorum. Kesinlikle müthiş oynadık. Yani
Peki sence maçın adamı kimdi?
oyumu Giroud'a verdim. Onu söyleyeyim. Sonuçta gol atan,
Oo.
evet ben bunu söylüyorum. Gol atan bence çok önemli. Orada o offside'den İbrahimovic o offside'den geri çıkamaz. Onu açık söyleyeyim. Bak çok belki şu an dünyada en beğendiğim futbolcu İbrahimovic. Çok severim. Tam bir Milanista olduğu için İbrahimovic'i benim gözümde Messi ve Ronaldo'nun da önünde. Ama o offside'den kaçışı İbra yapamayabilirdi. Yapamazdı belki de. Fakat Giroud müthiş kaçtı. Müthiş bitirdi. Yani gerçekten takdir ediyorum. Sırf o geri dönüş için bile olsa ki sakatlandı, ayağında yarık oluştu yani değil mi?
Yarık var ya.
O ağrıyla, o acıyla bile başka sakatlıklar oluşabilirdi.
Evet.
Ona rağmen oyuna devam etti. Bu onun tam bir Milanista ruhunu artık ruhuna büründüğünü gösteriyor. Bu beni çok mutlu ediyor.
En sonunda da Vlahović'le ilgili sıkıntı yaşadı.
Ne kadar tekniğidir budur şudur yetersiz görsem de, evet yetersiz bir golcü olarak görsem de onun başarılı olmasını en baştan beri söylüyorum. Çok istiyorum. Keşke daha çok gol atsa. Milan'ın bir efsanesi, tarihine iz bırakmış bir Milanista olarak onu sürekli hatırlamak istiyorum yani. Ben oyumu hiç şüphe hiç yok Giroud'a verdim ama Bennacer'i de takdir ediyorum. Maç içinde hem ileri preste ve geri çekilmede de görevini tam olarak yaptı. Bence maçın kilit adamı Pioli'nin taktiği Bennacer üzerineydi özellikle. Onu başardı.
Giroud'un en sevdiğim oyuncu çok çalışkan, çok büyük bir profesyonel. Kendine çok iyi bakıyor. 35 yaşında birçok oyuncu artık kendini bir yerden kaldıramıyor. Hızlı bir forvet değil ama zaten Olivier Giroud'un böyle bir forvet olmadığını zaten biliyoruz. Ama Olivier Giroud bu yaşta yaptığı pres, yani geride geldiğimizde bize ileride ilk gelen oyuncu Olivier Giroud oluyor. İki maç önceydi. Messias mesela sağ taraftaki, sol taraftaki adama pres yaptı ama oradan geri pas atlarını kaleciye pres yapmıyor diye Olivier Giroud Messias'a kızıyordu yani.
Tabii tabii.
Ama takımı yönlendiren büyük bir profesyonel. Yani Olivier Giroud gerçekten Milan'ın bu sene büyük bir kazanımı. Keşke geçen sene Mandzukic yerine Olivier Giroud gibi bir oyuncumuz olsaydı.
Yani geçen yıl ne olsaydı Lukaku bayağı fark yarattı ya. Ama tabii ki Inter'i daha çok zorlardık yani.
Yani hem de orada hem de son maçta Şampiyonlar Ligi'nden düşme ihtimali falan konuşmazdık. Geçen sene bizim yüreğimiz çıktı çıktı geldi ya.
Tabii tabii.
Biz.
Nereden nereye geldik yani.
Ben geçen düşünüyordum. Bizim geçen seneki santraforumuz kimdi Giroud gelmeden önce? Maçta aklıma takıldı. Cidden Mandzukić'i hatırlayamadım ya. Yani adamı silmişim kafadan ya.
Ama Mandzukic tercihi bence yanlış bir tercih değil. Maldini onun bu kadar sakatlanacağını, çünkü Mandzukic çok güçlü bir futbolcu Hırvat.
Ama 6 ay top oynamamıştı abi.
Toparlanır diye güvendiler yani bence.
Şimdi Maldini de Mandzukić'e güvendiği için aldı. Olivier Giroud sene başında Beşiktaş'ın da içinde oldu. 3 tane Şampiyonlar Ligi takımını reddetti de geldi. Giroud'u överken kendisine çok iyi bakan bir oyuncu derken işte Mandzukić'ten farkı biraz da o oldu. Hani Olivier Giroud kendine gerçekten çok iyi baktığı için farklı ortaya koymuş oldu.
Doğru söylüyorsun. Evet.
Abi Napoli'ye açısından da bakalım diye düşündüm biraz. Sen de aslında şampiyonluk havasına da değindin. Napoli dün lider şampiyonluğa oynayan bir takım gibi oynayamadı. Spaletti oyuna müdahale etti mi etmemedi mi o da bir tartışılır ama saha içinde de bir Osimhen yalnızdı. Takımı biraz Osimhen ayakta tutmaya çalışıyordu. Osimhen'e takım arkadaşları da ayak uyduramadı. Bu açıdan nasıl değerlendirirsin?
Yani Osimhen gerçekten müthiş bir golcü. Yani 70 mi 80 ne kadar vermişlerse de hakkıdır. Yani keşke bizde olsaydı. Osimhen'i gerçekten besleyemediler. Bunun sebebi Milan. Yani Milan bırakmadı. Bu başarı Milan'ındır. Spalletti'nin eksikliği yapamadı yani. Kimi koyduysa da sonra hamleler yaptı da Milan engelledi. Elif Elmas filan atletik futbolcular koydu. Yine Milan engelledi. Anguissa gibi güçlü futbolcuları koydu. Yine Milan engelledi.
Antagonos geldi. Hirvit Lozano girdi.
Mertens gibi sahte 9 koydu. Milan yine engelledi. Yani Milan dün Liverpool dahi olsaydı, Liverpool çarpı Real Madrid çarpı Barcelona olsaydı Milan yine engelleyecekti. <laughs> Onu söyleyeyim size.
Evet.
Yani dün Milan'a bir şeyler olmuştu. Ben bu Milan'ı bizim 2000'li yılların başındaki efsane kadromuz zaman zaman bu tarz futbol oynuyordu. O takım Ancelotti'nin Milan'ı da hiçbir zaman ligde filan zaten çok büyük takım olmadı. Ama Avrupa'da mesela Münih maçlarını hatırlıyorum. Münih çok iyiydi o dönemler. Münih'i oynatmıyordu yani Milan. Gattuso'larla, Pirlo'larla, Seedorf'larla filan. O Milan'ı bana hatırlattı dünkü maçta. Taktiksel oynadığı maçları hatırlattı bana. Kesinlikle Napoli'nin eksiği değildi. Napoli tam kadroydu. Kalecisinden tut forvetine kadar herkes tamdı. Ama bu başarı Milan'ındır. Yani Spalletti elinden gelen her şeyi yaptı zaten. Herkesi oyuna koydu. Koyabileceği en iyi futbolcuları koydu. Lozano'yu da koydu. Ama Milan oynatmadı. Kesinlikle oynatmadı. Büyük başarı. Şampiyon diyorum yani.
Şöyle bir ekleme yapmak.
Sen ne değerlendirirsin Murat? Hem dünkü maçı Napoli üzerinden hem de Napoli'nin bundan sonrasını.
Napoli'nin böyle gelememesi, Osimhen'in yalnız kalması tamamen Pioli'nin başarısı. Hani Osimhen çok tehlikeli bir oyuncu. Onun bütün pas bağlantılarını kesti ve Insigne, Politano gibi kanat oyuncularını ileri getirtmedik. Ya bir ara baktım, Insigne hücum yapacak, Calabria savunuyor diyoruz ya. Insigne savunuyor, Calabria geliyordu yani.
Hani Theo'nun gelmesine bir şey demiyorum. Artık Calabria'ya baskı yapıyordu.
Öyle öyle. Benim de dikkatimi çekti ya.
Milan oyun alanı baya baya yapmıştı. Bu kadar geri çekilen Napoli hücum da yapamadı. Ve burada Spaletti Milan'ın bu iyi oyuna çare bulamadı. Ey Pioli! Madem bu kadar iyi hazırlayabiliyorsun takımı. Ya bu takım niye Liverpool maçında böyle oynamadı? Liverpool maçında sen 1-0 öne geçmişsin. Niye o iki gol yedin?
Abi Milan genlerinde Liverpool maç gruptan çıksaydı şu an Milan 5 puan gerideydi ligde.
Ya önemli değil ki. Ben Şampiyonlar Ligi'ni istiyorum arkadaşım. Sıkıntı orada.
Ama işte Şampiyonlar Ligi'nde şampiyon olamadıkça hep böyle zor gruplara düşeceksin.
Çeyrek final
<laughs> Tamam, ben de sana diyorum ki. Şimdi bu sene şampiyon olacağımız kesin mi?
Değil.
Değil. İkinci olursak muhtemelen şu an biz dördüncü torbaya gideceğiz. Ama sen Şampiyonlar Ligi'ni bırak puan toplasaydın, ikinci de olsan, üçüncü de olsan, dördüncü de olsan üçüncü torbaya girerdin.
çeyrek final olsaydı çok güzel olurdu ya. Bir çeyrek finalle başlamak güzel olurdu.
En azından üçüncü torbayı garantilerdik. Demek istediğim o.
Abi 3'ten kimse zor değil ki, sıkıntı ilk 2'den geliyor ölümü.
Ayrıca şu da var. Yani Şampiyonlar Ligi'ne devam etseydik o gelen parayla bence yönetim transfer de yapardı. Bizimkiler şu
Hayırlısı
Yapmazdı abi.
seçeneğe getirdiler.
olsun. Biz önümüze bakalım artık.
Evet, transfer falan yapmazdı.
Olan oldu yani.
Bizimkiler zaten sadece lig kaldı. Bu kadroda Kalulu'da stoperden ligi götürür. Transferi yaza bırakalım dediler. Milan Şampiyonlar Ligi'ne devam edince yani devre arasında daha iyi transfer göreceğimizi düşünüyorum ben.
Neyse Napoli'ye dönelim biz.
Napoli bundan sonra şampiyon olma şanslarını çok zora girdiğini düşünüyorum. Çünkü Milan, Inter, Juventus bunlar zor maçlarını bitirdiler. Napoli yani Lazio maçında izlediğim Napoli için Napoli böyle oynarsa ligde ilk dörde giremeyebilir demiştim. Çünkü Lazio maçı çok kötü.
Senin ters kehanetin yas tutmasın da.
<laughs>
Yani Napoli çok kötü bir oyun oynayarak biraz da şansını eseri yaptı. Milan karşısında pozisyon da bulamadı. Saelemaekers'ın pozisyonu için hani diyoruz da sadece Kjaer sakat diye. Herhalde Saelemaekers'ı bir inceleyin. Bir sakatlığı makatlığı var herhalde. Bir ayağında bir sıkıntı var. Bu arkadaş onu nasıl kaçırıyor? Yani şaka gibi.
O hiçbir amatör futbolcu öyle vurmaz ya. Topun altına girmek ne ya o pozisyonda?
Yani oraya vurmak nedir ya? Yani sen kalecinin soluna vur. Sağına vur en kötü.
Topu tut önce güzelce ne?
Milan 2-0 yapsa lig sonunda aynı puanda Milan şampiyon olurdu. Napoli aynı puanda bitirse. Çünkü yani ikili averajı alacak. Şimdi ikili averajı alamadı. İki nokta averajda Napoli önde.
Ben
Bence ikili avaraja kalmaz ya Napoli ile.
Yani niye bu bir... Ya abi kalabilir yani. Ona bir şey diyemezsin. Kalır mı? Kalır. Ya Saelemaekers'ın o kaçırdığı son dakika pozisyonu gerçekten çok değerli bir pozisyon. Hani bir puan yerine bir goldü. Normalde hani 10 tane de atsan, bir tane de atsan 3 puan derler yani.
Hı hı.
O gol gerçekten bize artı bir puandı. Napoli'nin bundan sonraki durumu şöyle bir fikrine bakıyorum. Napoli yarıştan kopar gibi geliyor bana. Yani bundan sonra bana yarış Milan ve Inter arasında olacak gibi geliyor. 11 maçta sadece bir kere yenilen bir Milan vardı.
Yani aslında orada da Milan yenilmeyi hak etmedi. Yani son dakikada verilmeyen golümüz vardı. Yani Giroud'un orada toplarla bir alakası yoktu. Hani hakemler gerçekten çok büyük iş başardı. Yani onları bir alkışlayalım gerçekten. İşte Milan eğer şampiyon olmak istiyorsa küçük maçlara konsantre olacak ve artık şampiyonluğun yolu biraz da Diaz, Rebic, Messias, Saelemaekers.
Bennacer.
Ben de zaten performans veriyor. Onda sıkıntı yok.
Yani gol anı, skor anlamında katkı verse çok iyi olur.
Skor beklenmez ya.
Şutunu iyi çıkardı dün.
Onlar.
Kaleci.
İyi isimler çıkarıyor. Frikikler falan güzel ama bize skor yapacak. O isimler bu saydığım doğrusu. Artık her puanın fazla değeri var. Ve artık güzel oyun değil de biraz da skora bakmamız lazım. O yüzden Diaz'ın hızlı gidip adam geçmesinden daha çok doğru düzgün bir şut çekmesini bekleyeceğiz. Messias'ın top saklayıp adam geçip orta açmasını değil de artık o orta asist olmasını bekleyeceğiz. Saelemaekers'ın dağlara taşlara vurmamasını bekleyeceğiz. Rebic'in artık kendisine gelmesini bekleyeceğiz. Eğer Milan şampiyon olmak istiyorsa bu dört oyuncudan artık fayda almasın. Bu dört oyuncunun hepsi bir maç kazanırsa zaten Milan şampiyonluğun kapısını aralamış olur. Şampiyonluk biraz da oradan geçiyor bence.
Hı. Ben size Pioli ile ilgili iki soru soracağım aslında.
Evet.
Ben Pioli ile farklı düşündüm. Hatta eleştirdiğim iki noktada vardı. Dünkü maçla ilgili. Önce senle başlayayım abi. Ya kadroya baktığında iki tane kaleci var kadronda. Bir de Castillejo var yedek kadromuzda. Yani Castillejo dediğin adam zaten bu sene neredeyse hiç hatta hiç oynatmadığım bir tane Verona maçında kurtarıcı diye soktuğum bir adam. O kadroda ama forvet olarak transfer ettiğim, büyük umut beklediğim Lazetic kadroda yok. Skoru tutan bir oyun anlayışıyla oynadın dün. Yani ben önce bir Napoli'yi durdurayım diye oynadın. Yani ne kadar eleştirdiğimi, yaptığım yorumları biliyorsunuz Bakayoko'nun. Ama yine de dün onun kadroda olması gerekiyordu.
Evet.
Böyle bir oyunda ihtiyaç vardı. Castillo muhtemelen sezon sonu gidecek. Niye hala kadroya giriyor? Lazetic takımın 3. forveti değil 5. forveti olarak görüyorlar anladığım kadarıyla. Rebic ve Leao onun önün, santraforda önünde görüyorlar. Kanatlarda aslında mevkisi olsa da oyuncuların. Sen bu kararı nasıl değerlendiriyorsun?
Dünkü maçın çok özel bir maç olduğunu düşünüyorum. Tamamen konsantre olabilecek, fiziği kuvvetli futbolculara yönelmiş.
Abi o zaman kesin Bakayoko'nun kadroda olması lazım.
Pioli
Tek özelliği bu.
yok bak gibi zaten Kessié de var yani. <laughs> İhtiyaç yok ona. <laughs> Bak yok, o mesele değil. Yani dünkü maçta eğer futbolcuların enerjisi Gattuso gibi 120 dakika oynayabilecek, rahatlıkla oynayabilecek futbolcu tarzı olsaydı ben 90 dakika boyunca bile ilk 11 ile devam ederdim. Onu söyleyeyim. Maç boyunca kadromu o kadar konsantre olmuş bir ilk 11 Gerekse değiştirilmemesi bile gerekir. Ben 5 değişikliğe de biraz karşı biriyim. Çok fazla oyunun dengesi bozuluyor. Mesela Krunic hamlesi çok yanlış değil. Zaten Krunic bu maçlarda fizik mücadelenin arttığı, defansif taktiğin öne çıktığı durumlarda Krunic'i koyarsın. Artık gole ihtiyacın olduğu zamanlarda koymazsın yani. Mesela Diaz'ı oyuna koysa eleştirirdim. Diaz zayıf bu maça
Diaz'ı değil de Krunic yerine Bakayoko daha mantıklı bir tercih olabilirdi. Krunic fiziği de yok.
ama Bakayoko koyuyor. Bu maçta mental olarak konsantre olana kadar 10 dakika geçer. Yani Bakayoko hiç maçı
Abi Krunic de öyle ya. Al beni vur ötekine. İkisi arasında fark yok benim için.
ama Krunic bir sürü maçta en azından şans bulduğu için bu maçların atmosferini biraz biliyor. Neyi var ki Bakayoko'nun?
Futbol biraz zeka oyunudur. Gerçekten yani futbolcunun beyni iyi olmalı. Futbol biraz da yetenek işidir. Yani topu aldığın zaman senin hücuma çıkarken kaptırdığın bir top Napoli karşısında etkili hücum oyuncuları olan bir takım karşısında seni büyük sıkıntılara sokar.
Tabii.
Bakayoko savunmanın aldığı bir topu kaptırması ne demek? Ya gidecek. Sözleşme detayını öğrendik. Serkan abiyi zaten biliyorsunuz. Milan Türkiye'nin admini öğrenmiş bir insan bilgiyi. Bakayoko'nun satın alma şartı şu. En az 15 maç 45 dakikanın üzerine çıkması lazım.
Oynayamaz. 2 yılda da oynayamaz.
Bakayoko bu sezon sadece 3 kere 45 dakika yaşayabilmiş. Ve kötü performanstan dolayı Bakayoko'nun gönderilme, yani yazdan sözleşmesini iptal edecek diye haberler de var.
Oynayamaz.
Bunun için nasıl ayağı daha düzgün ya. Krunic pasları daha düzgün ve yani Krunic mental olarak daha hazır, fizik olarak daha hazır, yani mücadele daha iyi. Yani ben de Pioli'nin hamlelerini başarılı buldum.
Evet.
Sadece Inter maçında çok beğendiğim bir Florenzi'nin yine 11'de olmasını beklerdim. Kazandığımız halde eleştirmeye gerek yok şu anda. Çünkü Calabria'da sonuçta öyle ya da böyle asist yapmış oldu. Lazetic niye yok? Evet, keşke olsa veya iki tane kaleci olacağını Şaka Traore gibi bir altyapı oyuncusu o alana bir koklasaydı iyi olurdu aslında.
Böyle bir maçta, böyle bir atmosferde yani ilk defa Milan forması giyecek bir futbolcuya şans ben vermem yani açık söyleyeyim. Bak
Abi kadronun
Evet.
Salernitana Udinese maçını veririm.
tutarsın. Ben de vermem de 2-0 yenik olursun.
Şans verelim demedim ben.
Alırsın oyna.
Ben şans verelim demedim. Sadece Napoli dün iyi bir Napoli taraftarı var.
Hı.
Gerçi hani onlar da son dakikada artık susturdu ve bizimkiler yine yaptı şovunu ama sonuçta o havayı genç olarak yakalasa iyi olur. Yani en azından yedek kulübesi o atmosferi bir yaşasalardı. O konuda yedek kulübede daha işe tutabilir ama yani bunun önemli değil. Önemli olan sahanın içi, sahanın içinde gerçekten kusursuz bir Milan var mı?
Ama Giroud sahada kaldı ve dakika bir kameralar İbrahimovic'i gösteriyor. Tüm dünyanın gözü İbrahimovic'te ve oyunda görmek istiyorlar. Yani İbrahimovic hazırım bakışlarıyla bakıyor. Hiçbir hoca İbrahimovic'in o bakışlarına dayanamaz ve dünyayı susturamaz. Yani o gözleri kapatamaz. Onun için İbrahimovic'i mecbur aldı. Giroud belki 90 dakikada çıkarırdı. Zaten bayağı dayandı. Lazetic de hiç sıra gelmezdi yani bu maçta yani.
Yok Lazetic kadroda dur abi. Yenik duruma düşersen İbra'yı da sokarsın. Lazic'i de sokarsın yani. Risk almak gerek.
Ayrı maç. Bu maçın atmosferi böyle gerekti yani. Bence ben yanlış bir hamle görmüyorum. Sadece ben de Calabria ve Florenzi konusunda, ilk 11 konusunda farklı düşünürdüm yani.
Mesela ikinci yarıda Messias bence oyundan düştü. Saelemaekers'i daha erken oyuna alabilirdi.
O Saelemaekers'ı almasa diyeyim.
Golü kaçırdı ama çalıştı. Messias ilk yarıda çok iyiydi. İkinci yarıda bence oyundan düştü. Leao bence kötüydü dün.
Ya sıkıntı şey.
Ben çok beğenmedim Leao'yu.
Ben tartışmayı çalışayım mı?
Leao çok uzun tuttu oyunda.
Saelemaekers çok çalışıyor. Eyvallah. Hızlı bir oyuncu. Ama yeteneksiz. Yani şutları çok kötü ve anlamadım.
Abi zaten gol atsın diye sokmadın ki, skor tutsun diye soktun.
Sinir bozucu bir şekilde
Doğru abi.
adamla skor beklemiyoruz ya. Ya adamın kaçırdığı pozisyonlar Inter maçında, Napoli maçında. Ulan şu toplar başkasına gelsin ya. Lan hep mi bu adama geliyor ya?
İlk geldiğinde böyle değildi. Gittikçe köreldi de.
Ben Inter'i çok seveni vardı ama yani bilmiyorum hani bu kadar ucu olup da bu kadar ballı olan bir adam yok ya.
Tonali değişikliği ne diyorsun?
Oraya iyi bir transfer şans.
Tonali çıkmalı mıydı Murat? Bence iyi, sahanın en iyilerinden biriydi Tonali yani.
Yok yani sahanın elinden bir demem ben. Şahsen Bennacer, Kalulu, Tomori, Giroud derken Theo'yu çok beğendim. Yani Tonali biraz daha ortalamaydı. Kötü değildi kesin ama yani en iyilerden de değildi bence.
Yani Tonali yerine Kolic'i ben biraz yadırgamıştım açıkçası. Kaptanlık bandı Kessié'ye gitti. Abi sen ne diyorsun? Yani sene sonu gidecek kesin. İmzalamıyor, etmiyor. Theo daha önce kaptanlık bandı taktı.
Vallahi
Niye oluyor da o kaptanlık bandı Kessié'ye gidiyor? Ben biraz yadırgadım.
ben çok doğru buldum. Kessié maç içinde, yani bir sürü maçımızda da bunu gördük. Maç içinde bazen zihnen transfere mi gidiyor aklı, neye gidiyorsa <laughs> oyunu umursamamazlık hali geliyor. Umursamıyor oyunu, Milan'ın kazanmasını. Ama o süreçte tam konsantrasyonun, yükün belki Kessié'ye geçmesi gerektiği dönemde sen o pazubandı oraya takarsan bir anda uyanır ve Kessié düşmez oyunda. Bence Milan orada çok doğru bir hamle yaptı. Kessie'yi oyunda tuttu o hamleyle.
Bakalım bu 10 haftada ne olacak? Artık son düzlüğe de giriyoruz. Empoli maçıyla birlikte. Sen hani Empoli maçının önemine de bir değil. Yani mutlaka galibiyet gerekiyor. Artık son 10 haftadaki düzlüğe de girdik. Puan kayıplarının telafisi olmayacağı haftalardayız. Empoli maçını nasıl değerlendiriyorsun?
Napoli kazanmışken deplasmanda Diego Armando Maradona stadında, bir de böyle artık büyük bir stat, yani ismiyle büyük. Böyle bir statta kazandıktan sonra gidip Napoli ile San Siro gibi bir statta puan kaybetmek yani kesinlikle kabul edilemez. Artık bunun bahanesi de olmaz. Bunun telafisi de zor olur. Kesinlikle kazanmamız lazım. Yani ne olursa olsun. Hakemlere rağmen olsun. Neye rağmen olursa olsun. Yani VAR'a rağmen ne olursa olsun. Yani kesinlikle kazanmamız lazım. Çünkü son 8 hafta hep söylerim. Son 8 haftaya temiz girmemiz lazım ve tam konsantreyle. Çünkü kaybedebileceğimiz puan kayıpları ihtimallerimizin olduğu maçlar var. Yani onun için bu maçı kazanmamız lazım Mert Hocam. Ben başka bir şey Düşünemiyorum yani.
Sen nasıl değerlendiriyorsun Empoli maçını Murat? Kadronu da alayım senden, değişiklik olur mu?
Yani Napoli maçındaki 3 puanın kıymetlenmesini istiyorsak Empoli maçında kesinlikle puan kaybedilmemeli. Sen Empoli'yi kazanamazsan Napoli galibiyetinin bir önemi kalmayacak. Sen tekrar...
Burada hala zarardayız. Yani Napoli galibiyetiyle Salernitana maçının acısını çıkardın. Hala Udinese beraberliğin acısı var yani.
Tabii canım, biz elimizdeki çok fırsat kaçırdık.
Acılar bitmez ya.
Empoli maçı kesinlikle kazanılmak zorunda. Bunun başka yönü yok. Empoli gerçekten hücum hattı çok yetenekli oyunculardan kurulu. Öyle Bahrami hani bayağı bayağı ligin herkesin hayran kaldığı bir oyuncu.
Oo. Oradan mı bu ya?
Yani orada 10 numaraları.
Evet.
Arkanda hani Samuel Ricci mücadeleci bir oyuncu.
Patron. Cutrone.
İnşallah Cutrone oynar ya.
Eski Fiorentina'daki oynadığı maçta varken ben Cutrone'yi pek şey değilim. Yani Cutrone yanındaki diğer forvet Inter'in oyuncusu Pinamonti, o da Inter'de oynuyor normalde.
O tehlikeli.
Empoli'nin hücum hattına dikkat edip savunmasındaki o hataları kovalamamız lazım. Milan eğer konsantrasyon eksikliği yaşamazsa Empoli'den rahat çıkar diye düşünüyorum. Eğer Salernitana maçındaki gibi konsantrasyon sorunu yaşarsak yani Salernitana'dan aldığımız bir puanı oradan alamayız.
İlk yarıda bitirmek lazım işi ya.
Theo cezalı.
<clears throat>
Giroud sakatlığı var.
Theo'nun o maçta olmamasına sevindim.
Niye?
Calabria sola geçiyor herhalde.
En azından Theo'nun yerine oynayacak olan oyuncu biraz daha konsantrasyon ve dikkatli oynar ve savunmada daha az hata yapar. Theo'nun biraz savunma zaafları var. Empoli'nin hücumu iyi. Milan haftada bir maça düşüyor ama işte asıl bu zamanlarda konsantrasyon sorunu yaşamamalıyız. Biraz maç ritmini kaybetmemeliyiz. Pioli bu sınavı iyi verir. Şimdiden şampiyonluk sezonu kapatır diye düşünüyorum. Yani beklenen 11 aslında Maignan, Calabria, Tomori, Kalulu, Florenzi olur.
Romagnoli gelmez mi ya?
Yani gelse bile bence oynamamalı. Kalulu çok iyi ya.
Evet.
Kardeşi Empoli değil mi Romagnoli'nin?
Evet. Ondan sonra orta sahada yine Bennacer Turan ikilisi tuttu. Önlerine Diaz'ı koyar diye düşünüyorum. Diaz, Saelemaekers olabilir. Saelemaekers'ı bu aralar denemeye başladı herhalde yine. Solda Leao'yu görürüz. İleride İbrahimovic'i görebiliriz diye düşünüyorum.
Bence İbrahimovic hemen oynatmaz ya biraz.
O sakatlığına bağlı biraz. Sadece ciddi bir sakatlık yok dediler ama şu anda daha da belli değil.
Yani Giroud yoksa da Rebic oynar gibi geliyor bana.
Ben İbrahimovic'i bir görmemiz lazım. Yani İbrahimovic muhteşem bir kariyer. Muhteşem bir geçen bir yıldan fazlası. Ve böyle egosu yüksek bir oyuncular da zirvede bırakmak ister. İbrahimovic için bu sene Scudetto inanılmaz bir fırsat. İbrahimovic ekstra motive olup takıma zarar vermezse bu takım şampiyon yapar.
Sakatlığın yükseltmesin yani, daha yeni dönüyor.
Ekstra motive olup erken oynarsa maçlara kendine gereksiz zorlarsa bu sefer o da olur.
Aynen 60-65'te falan yavaş yavaş girip alış ritim tutması lazım. Skor tahminlerinizi de alayım, sonra da kapatalım.
Ben 3-0 ya da 3-1 diyorum ya.
Ben de 4-2 diyorum. İlk maçta da 4-2 yenmiştik. Yine 4-2 olur.
Ben de 4-1 diyorum. Bakalım hangimiz tutturacağız bu sefer, farklı skorlarla söyledik. Ağzınıza sağlık. Keyifli bir yayın oldu. Genelde farklı düşündüğümüz, çok fikir jimnastiği yaptığımız bir bölümdü. Bakalım bir sonraki hafta nasıl neler bekleyecek. Empoli maçından sonra biz yine burada zaten olacağız. Bizi ve Milan'ı takip etmeye devam edin. Sadece Milan'la kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Forza Milan.